Allahu Teala'ya hamdolsun. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Verdiği nimetlerin bir kısmını biliyoruz diyoruz. Bunları, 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 bunları Allah verdi. Halbuki Allahu Teala Celle Celaluhu bilmediğimiz neler verdi. Ve onları nasıl değerli, değerlendireceğimizi bildirdi. Allahu Teala bize onları nasıl değerlendireceğimizi de bildirdi. Nerede kullanacağız, nasıl kullanacağız? Onları bize peygamberleri vasıtasıyla Allahu Teala Celle Celaluhu anlattı, söyledi, öğretti. Yoksa yer altından siyah bir su çıktı. Aa, bunun adına petrol diyelim. Bak bu işe yarar, bu işe yarar diye insanlar böyle öğrenmediler hocam. İnsanlar mesela kaynatmayı öğrettiler. Atuni züberal hadid diyor mesela. Atuni züberal hadid. Kim diyor? Kim diyor? Zülkarneyn aleyhisselam diyor. Kime diyor? Ye'cüc Me'cüc'ün saldırılarından, Ye'cüc Me'cüc'ün saldırılarından illallah diyen Müslümanlara, insanlara efendim söylüyor. Bana diyor demir getirin, ateşler yakın, ben diyor onları hapsedeceğim. Ya bugünkü teknoloji, yerin bilmem kaç kat altını gösteren, yerin bilmem kaç kat dibindeki efendim e, madenleri bulan insan, teknoloji, uzayı araştıran Satürn halkalarındaki toz fırtınalarını gördüğünü söyleyen insan bu Ye'cüc Me'cüc'ü niye görmüyor, göremiyor, bulamıyor? He? Bu Ye'cüc Me'cüc, bakın bazı alimler, bazı araştırmacılar bir teknikle milattan önce Zülkarneyn, milattan önce yaşamış. Zülkarneyn, İskender diyorlar falan filan. Zülkarneyn bizim bildiğimiz bu. İki karne sahibi demek.
Karn, iki karn. Kimisi boynuz diyor. Ayda birileri hemen kalkıp Vikingler diyorlar. Kimileri Müslüman hocam, Vikingler şimdi Müslüman değil ki. O zaman Müslüman mıydılar bilmiyoruz tabii ki de. Efendim iki taraf, iki cihet, iki hikmet diyorlar. Ama şunu anlıyoruz. Bugün insan Kur'an'da anlatılan, bize bildirilen, Kur'an'da anlatılan, bize bildirilen bir takım sır, hayır açık, çözemiyor işte. İnsanoğlu çözemiyor. Çözemedi, bulamıyor. Ye'cüc me'cüc var hocam. Yani ben şeyi sevmiyorum. Bütün dinlerde, oğlum din bir tane. Ha inanış anlayışlarda, evet inanış anlayışlarda Ye'cüc Me'cüc var. Peki neredeler arkadaş? Çin'in teknolojisinin, Amerikan teknolojisinin geldiği yer öyle böyle şöyle. Su savaşlarının altında su savaşları olacak ya, su savaşları insanlar arasında olmayacak hocam. Ye'cüc Me'cüc'le insanlar arasında olacak. Peki Ye'cüc Me'cüc insan mı? Ye'cüc Me'cüc Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabil oğlu vardı ya, Habil'i şehit eden, öldüren, e, onun isyankar taraftarlarıdır diyor. Bazı görüşler. Bak çözülemedi, anlatılamıyor, bilinemiyor. Ya Hadid suresi var. Hadid, demir. Kocaman bir meteor, kocaman bir meteor dünyaya çarptı ve demir dünyaya böyle indi. Tamam da meteorun çarptığı yer diyelim e, Anadolu'da bir yer. Amerika'da demir nereden çıkıyor? Toprak altından geçtiler. Arada okyanus var. Yani her neyse bu hikmetleri, bu kudretleri, bu ilimleri peygamberler öğrettiler. Ee, öyle öğrettiler ki insanoğlunun teknoloji dediği bu nimetler bu raddeye geldi. Allah öğretti Celle Celaluhu, Allah bildirdi Celle Celaluhu. Bu ilmin merkezinde hikmet, bu ilmin merkezinde ilim var. Bu ilmin merkezi Allahu Teala Celle Celaluhu'nun kudreti hocam.
İnsanoğlu gerektiği kadar şükrettiğini sanıyor. Ve se neczi şakirin. Şükredenler şükrettiklerinde arttırırım, arttırırız buyuruyor Allah-u Teala. Nimetlerini arttırırız. Ya. Kalilen ma teşkurun. Fakat nedense, niyeyse, nasılsa, niçinse az şükrediyorsunuz Allahu Teala buyuruyor. Az şükrediyorsunuz. Kalilen ma tezekkerun. Az zikrediyorsunuz. Allahu Teala'yı az zikrediyorsunuz. Bilseydiniz tefekkür ederdiniz buyuruyor Allahu Teala. Geldik gidiyoruz hocam. Geldik gidiyoruz. Bir gün bir güne eklenince iki gün olmuyor. Ömürden iki gün eksiliyor. İnsanoğlunun yanılgısı şu. Çıktığı her günü kar zannediyor. Geçen her günü gelen her günle karşılaştırıyor. Gelen her güne yenilendiğini sanıyor. Halbuki gelen her günle eskiyor. He? Gelen her günle insan eskiyor aslında. Fakat insan bundan gafil. Tık diyecek hocam ve ölüm.